Hey, selam, ben Adal. Sen dur lan, yanlış kanal. Yanlış kanal. Tekrar başa sar. Hey, selam, ben La4tune. Ve bugün Terraria oynayacağım. İlk defa. Tamam, ilk defa değil. Ama olsun. Acaba ne kadar girdim? 3,5 saat. Yani çok da değil aslında, biliyor musun? Bence değil. İlk defa girdim sayarsın sen bunu. Oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum orada. Sıfır. Oyun hakkında bilgim sıfır. Kolay karakterler öldüklerinde para düşürür. Tıkar öldüklerinde ögeler düşürür. Bunlar öldüğü zaman geri dönüşü olmaz. Tabii ki de zor oynayacağım. İsim. Hüseyin. Hayır. Hayır, düzgün bir isim bulacağım. <laughs>
Nice.
Saç tarzı bence güzel ya, bir bakalım. Oğlum maymun koymuş lan herifler. Bence bu güzel. Saç rengimde ne olsun biliyor musun? Tabii ki beyaz. Cilt rengimiz tabii ki normal. Normal ten rengi yok bu oyunda ya. Bu ne lan? Bu oyun nasıl oynanıyor? Hey, ne haber Kevin? Bu topraklarda sana nasıl hayatta kalabileceğini anlatacak bir şey oldu söylenir. Bekle, bu benim. Yardım. Yer altında azami sağlığını arttırmaya yarayan billur. Billur? Niye billur kalbi ne oğlum?
Bizden mi gocunuyorsun kardeş?
Dur, dur, dur. Canım mı gitti? Canımı nasıl artıracağım? Ben bu ekranı nasıl büyüteceğim? Bir saniye ya. Ne açtım lan? Cevap ver lan. Yardım et. Çok küçük bu. Gel. Gel abi. Gel sağ üstüme atlama. Ya bu çok kısa. Üstüme atlıyor.
Ağlama hadi oyna.
Uy, tavşisini yerim ben ya. Yerim ya. Çok, çok tatlıyım ya. <laughs> Nasıl lan? Et düşmüyor mu? Buraya malzeme yerleştir. Uy, uy. Ne nasıl kılıçlar varmış ya. Nasıl yapıyorum ben bunu? Nasıl yapıyorum ben bunu? Nasıl yapabilirim? Nasıl yapacağım ben bunu? Oğlum gösteriyorsun. Özellikleri de söylüyorsan nasıl yapıldığını da göstersene. Gel. Ben 95 yıllık kung fu öğretmeniyim, tamam mı? Beni yenemezsin. Dostum, bana bir amaç verir misin? Amaçsız oynamıyorum ben. Ev mi yapacağım? Ev nasıl yapacağım oğlum? Merhaba dostum. Hiçbir faydan olmadı bana ama olsun. Lan herife bir vuruyorum. Lan bir vuruyorum. Yoksa. Ayo tamam. Bir an böyle sandım. Sen daha beni tanımamışsın. Ben hentai killer'ım. Ben yıllarımı vermişim bu işe. Tabi daha bunu açmasını bilmiyorum ama öğreneceğim. Bir göz niye bana saldırıyor şu an? Lan iki tane göz saldırıyor. Minecraft ilk gece. Minecraft ilk gece. Minecraft ilk gece abi. Geleni öldürürüm. Sabaha kadar bekleyeceğim mi şimdi ben mal gibi? İyi beklerim. Bekleriz. Sıkıntı yok. Sabah olduğunda gitsinler de. Ben şuradan genişlemeye başlayacağım. Alttan kazıyorum ben. Sabaha görüşürüz.
1 hour later.
Oğlum bu oyunda sabah olmuyor mu? Kaç saattir şey değil mi? 10...
Çök, dökmez, bilmem ne, anladın mı? Ez, anladın mı?
Hayır bak 15 saniyede gece oldu. 20 dakikadır oynuyorum hala gece. Ne gündüz oldu mu? Gündüz olmuştur bence artık.
Bu oyunda gündüz ne zaman oluyor? Bana bir açıklayabilir mi bunu? Bak gene toplandılar ya. Gene geldiler ya. Ya alttan da geliyor. Sen ne ara geldin ya? Çıkar mısın? Çekilir misin? Gider misin? Ya sen nereden gelmiş olabilir? Gözünü sevdim. Boşluğu açtım ben onu. Sen nereden çıktın ya? Tamam tamam gel. Normalde de vuramıyorum ki ben. Oha oha oha. Ha ESC'ye bas. He. Desene oğlum en başından ya. Bak 5 dakika sonra gece olacak, iyi izle. Time git. Time git. Hadi. Hadi. Lan. Kolaysın. Büyü de öyle gel. Ben şuraya bir tane evi böyle mi inşa edeceğim? Ev mi yapıyorum şu an? Ne oldu? Gelemiyorum mu ha? Acemi. Oyuna alıştım gibi bu arada. De kapattım mı gözler gelmesin diye. Ya ağaç bir defol git şuradan ya.
2,000 years later.
Merhabalar. Allah Allah, muhabbetimizi de bölüyor. Bir nerede kalacağını görmek ve ayarlamak için konaklama aracını kullan. Envanteri aç ve ev simgesine tıkla. Envanteri aç ve ev simgesine tıkla. Ev simgesi yok oğlum. Oğlum sen beni mi kazıklıyorsun ya? Bunu da şöyle koydun. Ben oyun hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Bunları görmek istemiyorum. Ya bu balçıkların her rengi var mı cidden ya? Dayı bir yürü git ya şuradan. Ben geri dönüyorum ya. Ben evimde yatacağım. Get the hell out of here bro. Bir saniye, yatak yok mu cidden ya? Fırın yap bir tane. Havaya koyamıyor mu? Bakır sikke. Aga bütün karizmamı mahvediyor ama bu kask. Ha ev buradaymış. Burada bir duvar eksik. Dang. Ne altım verecek bilmiyorum çünkü. Al bakayım. Ne olacak? Shut the fuck up gerçekten. Lan kapıyı kırmaz değil mi? Aga bir sus. Yapma şunu ya. Oğlum bir sus sus. Alo alo bir sus la. Git. İstemiyorum git. Allah razı olsun. Bir de bir sandalye. Hemen yapayım bebeğim. İstediğin sandalye olsun. Koy bir tane şöyle şuraya. Gel bir tane de masa koyayım şunun önüne, yemek yersin. Koyamıyorum. Neden koyamıyorum? Şimdi ne oluyor lan? Şimdi ne eksik? Burası konaklama için uygun. Ah, işte bundan bahsediyorum bebeğim. Tebrikler arkadaşlar. Artık bu evin bir arkadaşı var. Tebrikler. Bu hepimizin başarısı. Lan ama hoş, uzak dur. Uzak dur. Git. Ya Allah razı olsun ya. Ya sen olmasan ne yapacağım? Biri gidiyor biri geliyor ya. Artık salın beni. Zor mod da neymiş? Kolay mod olacaktı galiba. Bu yıldız ne işe yarıyor peki? Damn. Gerçekten ne kadar faydalı bir şey.
Aa yıldız. Yıldız ver. Ya oğlum korkanın çocuğu olmaz ya. Git şuradan. Oğlum herife bir vuruyorum. Bir bir. Kritik vuruşum iki, böyle şey mi olur? Tamam. Hadi. Gel. Gel hadi. Ha? Kevin yardım et. Kevin. Okyanus mu var oyunda? Anasının gözü kanka. Benim gördüğüm bir tek şurası var, o kadar bak. Tamam gel hadi. Gel. Gel adamsan gelirsin. Hayır hayır hayır. Ya zombi git. Zombi git. Zombi git. Zombi git.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
No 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 no. Kevin yardım et. Kevin yardım et. Kevin yardım et. Kevin ölüyorum Kevin. Kevin. Seni pis satıcı. Hey! Kevin senin kadar aşağılık bir insan görmedim daha, böyle bir satıcılık mı olur? Bir sattı gitti herif beni ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?